Önümüz doğabilir ha.
dokuzuncu nesil çöp bu arada Uğur abi.
Çöpmüş bu arada. Bilmiyorum, ben kullanmadığım için sordu söyledim.
Uygun fiyatlı ya aslında alınabilir.
İşlemcisi çabuk eskiyor. Daha çabuk kasmaya başlıyor.
Valla bilmiyorum da fiyatı falan iyi tabletin.
iPad mini altı al.
Şuraya çıkayım da. Heh. Bir tane ağrı kesici.
iPad Pro Max al.
Şu kapıya bir tane gaz atıyorum Uğur abi. Gerçek adam gelirse belli etsin kendini. Sikev gelmesin.
Ben hemen bir çık gir yapayım. Geliyorum abi.
Tamam. Biri dala böbreği bırakıyor orada. Bot değil mi o? Bende iPad mini beş var kardeşim. Mobil kardeşim.
Adamlar geride.
Buraya oynuyor direkt.
Haydi Hamzam be. Kasaya geçti abi.
Kes o botu.
Uğur abi M K iki sallıyorum abi.
Atma atma. İçeride. Boş yere atmasaydım. Hamza geldi mi?
Nerede adam?
İçeride.
Bir tane daha attım bekle Hamza. İçerideki kasaya geçti herhalde.
Hızlı oynayalım buna ya.
Tamam tamam onu da sallıyorum.
Duvar at duvar. Duvara tasar atsın. Bir sis daha atacağım.
Bütün yansıtayım hemen.
Bomba atıyorum. Bomba attım, bomba attım. Çık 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 çık.
Helalim var. Kaç kaç kaç. Hop hop Uğur abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Allah'tan saniye tutmadın abi.
Daha gidiyordum ha.
Bir şey bulmuş olabilir, ona bakın ha.
Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyuneks bize indirimli oyun çipini sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyuneks'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Korkuttunuz lan.
Tamam abi, şurayı açıyorum ben anahtarla odayı.
Bu aşağı mı indi acaba, bilmiyoruz ki.
Burayı bizden birisi mi attı? Galiba şimdi. Serbest alırım.
Çıkar mı be zarar?
Bu arada üst kapı kapalı. Haberiniz olsun. kırktaki bizim girdiğimiz kapı. Senin oradaki merdivene de pusuyor olabilir.
Kitleyim.
Tamam abi.
Adam inmemiş galiba. Kasaya falan açmış.
Allah Allah.
Aa, vazo attı.
Abi açtım kapıyı, sakın açma Uğur abi.
Aç lan aç.
Para falan harcama sakın abi.
Allah belanı versin bot. Bu ne oğlum? Öldürüyordu az daha.
Çift şey buldum artık.
Sana da attı mı?
Yo.
Yastığın
Bıraksaydım ben açsaydım.
atmıştı değil mi abi?
Tabii.
Doğru dedim.
Bu odayı açayım istiyorsan, içinde H dört var. Yeri olan varsa alsın.
Anlamadım, bu Kinyas'ın gördüğü bot muydu?
Yok pardon. Kapıyı kapatıp çıkan giden mi abi?
Yok, o gerçekti de.
Ha. Ne diyecektim Uğur abi?
Aşağıdan botlar ateş ediyordu yani.
Botları izleyecek. Yastığımda var. İyi ben gidiyorum, çantamı alıyorum o zaman ya.
Git al git al.
Uğur abi üstte hala fight var abi.
Hmm. Ya içeri girdim mi dışarı çıkılmaz oğlum da.
İnşallah içeri sızmamıştır.
Kapı sesi gelirdi. Allah'a emanet sen de kardeşim benim. Aa, bu kapı açık değil mi? Bunlar kapıyı çalıştırmaya gelecek. Yok mu oraya bir pusu atmamız?
Atalım abi.
<laughs> Gel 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 gel. Bak bu iyi oldu. Orta kapı açık mı?
Ben mi? Orta kapı açık mı? Kapıların hiçbiri şu an açık değil abi.
Orta kapıyı aç.
Burada bak ölürsem benim çanta burada.
Görüşürüz.
Aa bunlar bir dakikalık kapıda fightlıyor. Bir dakikalık kapı açıldı mı peki abi?
Açıldı. Çantayı gideyim bırakayım. Geleyim.
What? Ne?
Orta kapıyı tutun, orta kapıyı. Orta kapıya gelecek onlar.
Orta kapıyı mı abi?
Evet evet. Kapıyı çalıştırmaya orta kapıya gelecekler. Orta kapıdan oynarız bunları. Yavuz Allah'a emanet. Bunlar bayağı fightladı bile.
Bunlar madeni açacaklar. Oradan cu.
Tamam işte buradan atacaklar. Başka nereden atacak?
Evet evet abi. Anladım dediğini.
Bu adamlar da galiba bizi bekliyor. Gelmiyorlar.
O neydi lan? Bir ses duydum ha.
Bunlar olabilir diyeceğim de kapı sesini yine duyarım.
Çantalarınızı gömün bir yerlere.
Bunu ben çok sağlam bir yere gömdüm.
<laughs> Arkanda bir tabii.
Burada iki kişi bunlara.
Bunlar bot değil mi abi?
Oradalar mı abi?
Evet evet, yok yok. Bu biri içeride.
Geldi.
Burada loot yapıyor biri.
Burada kapıda. Şarjörünü kontrol etti. Şarjörü değiştirdi.
O bot.
He.
Yok yok, o nerede biliyor musun?
Yok abi bot.
Diğeri bu içeride, içeride bir tanesi. Pusucu var içeride bir tane daha.
Ne diyorsun?
Dur abi ben bir çantayı bir gömeyim.
Bu çant çantayı mı ayarlıyor, bir şey yapıyor burada da.
Tahmin hangi oda abi?
Direkt şey kolun olduğu odada. Çantayı ayarlıyor, çantayı burada. Aa, gel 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 bak bu karambolde oynarız bu çocuğa. Sisiniz var mı?
Sim yok abi.
Bende var abi.
Atsana buraya bir tane sis. O içeride odada.
Sağ odada.
Evet evet.
Sen satılırsın. Çekti bomba. Kaç kaç kaç.
Gir Hamza gir. Uğur abi öldü mü?
Yok yok.
Çok iyi.
Aynen kanka.
Abi? Heh.
Aynen.
Abi arkamda öldün zannettim seni.
E beş.
Saçmalama lan.
Maskeli telsiz bulmuş.
Gel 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 gel. Çekin kapıyı abi.
Zırh bıraktım buraya, beş seviye alacak mısınız gençler?
Alırız abi.
Abi ben buraya pusuyorum.
Yat abi, biz de burada bekliyoruz.
Bunlar gelecek mecbur zaten buraya. Öyle ya da böyle gelmeleri lazım.
Tamam abi. üç onda çalıştırayım ben.
Anan ağrım yok. Aleykümselam Kayzen.
Gel abi bende var.
Hamza senin çantayı atamadım.
Şu an gelemem oraya. O arkadan buraya gelebilir mi lan o? Dikkat et ha.
Ses ne?
Soldan bir dakikalıktan kapalı mıydı kapı?
Gelirse kapı sesi gelir ya.
Bir ses var bir dakikalıkta. Kapı açma ses gelmedi.
Dikkat et ona. Tam biz de duymadık da dikkat et sen yine.
Geliyor geliyor.
Geliyorlar mı?
Aynen.
Çantaları gömdüler ama bunlar aşağıya. O kötü oldu.
Bir, iki.
Şöyle. Yedi bayağı abi. Kendim onu. Çok iyi.
Diğerini de ben yedim.
Kinyas açtın mı sen? Heh.
Açtım.
Burayı açacağım şimdi, bir saniye bekle.
Korktum yani.
otuz iki, otuz altı. Bir kişi daha var bunlardan. Açmayalım bence. Aşağıya oynarız direkt.
Açma ya, ölsünler onlar.
Sen bir kişi mi vurdun?
Hamza yavrum senin şeyi taşımaya çalışıyorum. Hamza silahını alamıyorum karda.
Sana zahmet.
Geçerken al.
Sen kimseyi vurdun mu?
Alırım ya, alırım. Yok abi, vuramadım. Tek ayak sesi vardı galiba. Arkadaşı.
Ee, çocuk tribe girmişti şimdi. Vallahi kankam kusura bakma.
Ya ben bu botla uğraşamam.
Kaç dakikamız var?
kırk. Bir dakika kırk saniye.
bir dakika kırk saniye, doğru mu?
Evet.
Doğru abi.
Bu çocuğun çantayı alamaz mıyız ya? Nereye gömdü acaba çanta?
Gain Hamza'nın çantayı da aldım abi, getirdim buraya.
Vallahi billahi. Ben şu ç- çantaya bir baksak mı şuradan ya?
Açıyorum abi. Evet de.
Kaç dakika var?
Bir dakika.
bir on üç. bir on.
Bir dakika on saniye.
Bir on mu? Yetişmez benim.
Evet abi. Gel artık abi.
Ben direkt geliyorum abi. Ah be, çantada ne vardı herhalde? Allah bilir ya.
Senin çanta aşağıda abi. Direkt. Burada. elli saniye Uğur abi.
Hmm, gelirim de. Çantada değerli bir şey var mıydı? Yok muydu? Onu hatırlayamadım ya.
kırk. Uğur abi geldiğin gibi kolonun burada senin çanta. Hemen yanımızda abi.
Tamam tamam.
Tam burada abi burada. Gel abi senin çanta tam burada. otuz yirmi saniye Uğur abi.
on saniye oldu. üç, üç, iki, bir, sıfır.
Güzel M K yapmış ya böyle.
yedi yüz kırk bir K.
Vallahi bu arada Recep ne oldu biliyor musun? Biz içerideydik. Baktık orada bir pusucu var. Gittik onu vurduk. Dedik dışarıda bir tanesi on numara loot yaptı. Şimdi çıkıp onu arayacağımıza o zaten gelecek buraya. O talihli de sen misin? Çantanı bulamadık. Çantan neredeydi senin?
<laughs> O muymuş?
<laughs> Yayına gelmiş beni gör. Ve hakkını helal et. Ne, ne bileyim ben şimdi Recep. Vallahi üzüldüm. Baktım Azerbaycanlı veya Türk oldum mu üzülüyorum ben biliyor musun? Vallahi hakkını helal et.
Olan Recep oldu.
Abi boşver zevkini. Tamam bu da zevkli oluyor oğlum pusup beklemesi. Yalnız Recep küfür edersen ban yiyeceksin kardeşim. Bak hakkını helal et dedik. Güzel tatlı dille söyledik sana.
Küfür mü ediyor? Bakayım bir dakika.
Yok öyle küfür değil ya. Şey hani ne yapayım Recep ben adam ara şimdi çıkıp adam mı arayayım dışarıda kurban olayım. Zaten geleceksin. Çantan neredeydi? Çantada ne vardı?